Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başladı. Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane bir Konami'nin resmi açıklamalarını açıklayacağım arkadaşlar. Yani efsane bir kampanyaları sizlere göstereceğim. dört yüz elli milyon indirime özel kampanya, Konami'nin ortaklık anlaşması, yani Neymar'la bir arkadaşlar anlaşma imzaladı bildiğiniz üzere. Zaten onunla ilgili de bir detaylı bir bilgilendirme videosu yapmıştık. Onunla alakalı arkadaşlar, Neymar'la alakalı bedava mı gelecek öyle söylentiler var çünkü. Onunla, e, onunla ilgili bir e, görsel paylaşacağım, bilgi paylaşacağım arkadaşlar bedava ikon Neymar hakkında. Ve arkadaşlar son olarak da son güncellemeler hakkında, yani yeni bir güncelleme geliyor bildiğiniz üzere D L C sekiz nokta sıfır güncellemesi. O güncelleme hakkında sizlere efsane bilgiler vereceğim ve videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar öncelikle videomuza geçmeden önce videonun başında gördüğünüz lakin atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz devam ediyor bildiğiniz üzere. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos'ta YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Arkadaşlar çekilişimizde bir kardeşimize bir ikon paket veriyoruz. Artık Ronaldo olsun, Messi olsun, Rashford olsun, hangisini seçerse onu satın alacağım arkadaşlar yüz elli T L değerinde. Çekilişimiz YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır gene her zamanki gibi. Dediğim gibi çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmında katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. O zaman arkadaşlar laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirmelerimize geçelim. Öncelikle arkadaşlar pazartesi günü, yani yarın e, maç day olarak ben iki ila dört tane maç day bekliyorum. Büyük ihtimalle iki tane maç day gelecektir. E, bu arada arkadaşlar Konami kendi ülkesine bir maç day kampanyası daha getirmesini planlıyorum. Yani düşünüyorum. Çünkü öyle bir söz söylentiler ve çoğu e, Japonya sitesinde çıkmıştı. Şöyle de baktığımızda da zaten <clears throat> Görüyorsunuzdur maç day'leri. Aslına bakarsanız Konami'nin bu maç day'leri sadece kendi ülkesine getirmesi bence saçma. Çünkü sadece bu oyunu Japonlar oynamıyor. Tüm ülkeler oynuyor. Yani tüm dünya oynuyor diyebiliriz. Yani bu oyun hangi ülkeleri yayınladıysanız o ülkeler, o ülkelerin hepsi oynuyor daha doğrusu. Yani sadece kendi ülkene kampanya getirmen, sadece kendi ülkene MyClub parasında yardımcı olman bence büyük bencillik diyebiliriz. Tabii ki de bu benim görüşüm. Sizlerin görüşleriniz daha farklı olabilir. Sizlerin görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtin lütfen. Bu arada arkadaşlar e, top açılımı gelecek bildiğiniz üzere yarın Neymar'lı falan. O top açılımlarından hangisini bulmak isterseniz lütfen yorumlar kısmında belirtin ve en sevdiğiniz futbolcu kim yorumlar kısmında lütfen yazın. Bu futbolcular arasında Legends'ler de dahildir. E, bildiğiniz üzere arkadaşlar bir kampanya başlatmıştık. Giriş kampanyası. Yarın yüz MyClub paramızı daha alacağız ve toplamda arkadaşlar beş yüz MyClub parası almış oluyoruz. Ee, şöyle baktığımızda bu kampanya gayet iyiydi. Çünkü her zaman yani pazartesi günleri yüz MyClub parası olmak üzere devam ediyor. Ve böyle MyClub paralı kampanyaları da tabii ki herkes gibi ben de çok seviyorum. Gelelim Rashford konusuna. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Manchester United'ın ek bilgi olarak bunları da söyleyeceğim demiştim videonun başında zaten. Manchester United'ın arkadaşlar bildiğiniz üzere yıl dönümü kampanyası gelecek diye bir söylenti çıkmıştı ve Manchester United'ın da yıldız oyuncusu ve Konami ile de anlaşmış isim Rashford arkadaşlar. Zaten yüz elli T L değerindeki ikon paketi de bildiğiniz üzere satılıkta Konami tarafından. yüz elli T L değerindeki ikon paketinin ardından iki üç tane daha farklı ikonlar getirmişti. Top açılımı olarak olsun, diğer farklı yüz MyClub paralı top açılımı olsun. E şimdi arkadaşlar Manchester United'ın yıl dönümü kampanyası e, konusuna değindiğimizde Rashford'un da bedava bir şekilde dağıtılmasını bekliyoruz. Çünkü bedavadan ikon Messi dağıtıldı, Ronaldo dağıtıldı ama Rashford arkadaşlar dağıtılmamıştı ve Neymar'ın da yüz elli T L değerindeki ikon paketinin de oyuna eklenmesini bekliyorum. E şimdi tek gözler, yani şu an gözler Rashford'da kaldı. E Rashford'da dağıtılırsa bizleri büyük bir kampanya bekliyor olmuş oluyor. E zaten üç tane ikondan ikisi dağıtıldı. E Rashford'u da dağıtmazsa Konami ayıp etmiş olur. E, oyunun ismi değişiyor. Oyunda büyük yenilikler oluyor. Nasıl söyleyeyim? Başta en büyük isim P E S kalkıyor. Yerine eFootball geliyor. Aslında zaten bu Ee, önceden de haberleşilmiş, kararlaştırılmış bir karar olması lazım. Çünkü eFootball P E S iki bin yirmi bir mobil yapmışlardı ilk başta. Ondan sonra eFootball P E S iki bin yirmi bir yapmışlardı. E, sonunda da eFootball'a çevirdiler. Yani P E S ismini tamamen kaldırmışlar. Yani iki bin yirmi ikide artık tamamen eFootball diyebiliriz oyuna.
Legends kampanyası olarak da Beckham'ın arkadaşlar, Irwin'in, Scholes'un, Giggs'in, Robson'un, Colin ve Yorke'nin bir arada, bir arada olduğu top açılımında gelmesini bekliyorum Legends konusunda ve bu sene de Konami zaten Legends'lere bayağı bir önem verdi ve e, bedavadan dağıtmıştı bildiğiniz üzere birçok Legends'i. Yani efsaneyi zaten oyunu da eskiden beri oynayanlar biliyordur dememe gerek yok. Bu konuyu pek fazla e, özet geçtim zaten. Bu konu hakkında pek fazla değinmek istemiyorum. Çünkü arkadaşlar bununla alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu yapmıştım zaten. Hemen şöyle gelelim son konumuza, Neymar'a. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami resmi Twitter hesabından bir açıklama yaptı ve İkon Neymar'la anlaştığını, ortaklık anlaşmasını resmi bir şekilde yayınladı. Ve geçtiğimiz günlerde de arkadaşlar Neymar'ın daha çok e, ön planda olacağı, Napoli takımıyla da bildiğiniz üzere bir anlaşma yaptı. E, ondan sonra Brezilya takımının e, yıldız isimlerinden, yani yıldız takımlarından Santos takımıyla da bir anlaşma yapmıştı ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç senelerinde, yani PES iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte daha çok ön planda göreceğimiz takımlar da bir tanesi de onlar oldu ve şimdi de e, en son olarak Neymar'la da bir anlaşma imzaladı ve Neymar'la da anlaşma imzalaması bizleri çok mutlu etti. Çünkü neden? E, Neymar, pardon, Lionel Messi ile yaptı, Ronaldo ile yaptı, Rashford'la yaptı ve yıldızlardan bir isim daha vardı. O da Brezilya'nın da yıldızı, bence dünyanın da çalım konusundan e, göstereceğimiz oyunculardan bir tanesi de Neymar'dı. Onunla da anlaşma yaptı. P S G takımında oynuyor bildiğiniz üzere, Paris Saint Germain'de oynuyor. E, Paris Saint Germain kartı yok. Yani şu anlık ikon kartı açısından Paris Saint Germain kartı yapılmadı. E, Neymar'la anlaşma imzalandı. Neymar'ın da artık bir sıkıntı çıkartacağını düşünmüyorum çünkü ona göre bir anlaşma imzaladılar. E, ikon Barcelona kartını yapıldı ama P S G kartı dedim, yani Paris Saint Germain kartı yok. Paris Saint Germain kartını da en kısa sürede yapılıp yüz elli T L değerinde satışa sunulacağını düşünüyorum. Tabii ki de bu benim fikrim, bu benim görüşüm. Sizler de farklı bir görüşe sahip olabilirsiniz. Ama büyük bir ihtimalle yüz elli T L değerindeki satışa sunarlar gibi geliyor. Ee, şöyle baktığımızda da Barcelona kartı dağıtılabilir arkadaşlar. Zaten genç yıldız, e, yani o zamanlar tabii Lionel Messi ile Suarez ile efsane e, performans sergilemişti bildiğiniz üzere ikon Neymar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak böyle en efsane bilgilendirme videolarından, en efsane top açılımlarından en kısa sürede haberdar olabilirsiniz. Dev çekilişimize lütfen katılmayı unutmayın derim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.